Merhaba, bugün sizin için Carter Vaughan Findley'in Dünya Tarihinde Türkler kitabını e, biraz daha yakından inceliyoruz.
Evet, oldukça kapsamlı bir çalışma.
Kesinlikle amacımız da aslında bu geniş coğrafyaya yayılmış halkların hani genelde pek fark edilmeyen o müthiş çeşitliliğini ve zaman içindeki e, büyük dönüşümlerini konuşmak.
Yani sadece o bilindik bozkır savaşçısı imajının ötesine bakmak, değil mi?
Aynen öyle. İmparatorluk kurucuları, kültür taşıyıcıları, modern ulusları inşa eden topluluklar olarak Türk halklarının izini süreceğiz. Bu tarihi anlamak bence bugünü anlamak için de önemli.
Kesinlikle katılıyorum. Hatta bu yolculukta bize eşlik edecek güzel bir metaforumuz var. Kilim dokumacılığı.
Evet, o metafor ilginçti.
Nasıl ki kilimde farklı iplikler, renkler, desenler iç içe geçiyor, işte Türk tarihi de öyle. Farklı coğrafyalardaki etkileşimler, yani yatay süreklilikler ve zaman içinde devam eden temalar, dikey süreklilikler. Hepsi bir arada.
Hatta şey teorisi de ilginçti. Kilimdeki o gül motifleri.
Aa evet, gül motiflerinin kökeninin eski kabile damgaları yani tamgalar olabileceği düşünülüyor. Düşünün, Sibirya'da buz altından çıkan Paziruk halısı var. iki bin beş yüz yıllık.
Müthiş bir şey.
Bu sanatın ne kadar eski ve incelikli olduğunu gösteriyor bize.
Peki bu kilimin yani tarihin ilk ipliklerine bakalım ne görüyoruz? Sanırım ilk ve en çarpıcı şey o beklenen tek tipliliğin olmaması.
Evet, o çok net.
Mesela eski Çin kaynakları var, Kırgızları tarif ediyorlar. Mavi gözlü, sarışın diyorlar. E, günümüz Türkiye'sine bakıyoruz, acayip bir fiziksel çeşitlilik var.
Kesinlikle, yani genetik olarak da en başından beri Avrupalı ve Doğu Asyalı kökenlerin bir karışımı söz konusu zaten. Tek bir ırk, tek bir fiziksel tip e, mümkün değil yani.
Dini çeşitlilik de öyle sanırım.
Hem de nasıl? İslam öncesinde evet, şamanizm var ama yanında Ortodoks Hristiyan Gagavuzlar, Budist Tualar, hatta Museviliğin Karaim koluna bağlı Türk toplulukları inanılmaz bir yelpaze.
Vay canına.
Yusuf Akçura da buna dikkat çekmiş. Devlet kurma eğilimleri ve dini konulardaki, nasıl desem, göreceli hoşgörüleri önemli.
İslamiyet'ten sonra bile devam ediyor bu çeşitlilik anladığım kadarıyla.
Tabii ki Sünni Alevi farklılıkları var, Sufi tarikatların zenginliği var. Bu çeşitlilik hiç bitmiyor aslında.
Dil ve kimlik algısında da bu kendini gösteriyor o zaman. Hatta şu detay çok çarpıcıydı. Osmanlı saray elitleri hani köylüyü göçebeyi biraz aşağılamak için onlara Türk diyor.
Evet evet, tam olarak bu. Yani kimlik dediğimiz şey ne kadar akışkan, ne kadar duruma göre değişiyor onu gösteriyor. Tek bir Türk imgesi yok.
Peki buradan isterseniz ikinci önemli temaya geçelim. Dönüşüm. Bu kadar çeşitlilik barındıran topluluklar nasıl değişiyor zamanla? İslam'a geçiş mesela.
Çok büyük bir kırılma noktası o. Sadece din değiştirmek değil, kimliğin yeniden örülmesi adeta.
Özellikle sınır boylarında savaşan gazi kimliği, yani İslam'ı yayan kutsal savaşçı figürü, evet, çok önemli hale geliyor.
Öne çıkıyor.
Sonra Selçukluların İran İslam medeniyetini benimsemesi, yerleşik hayata geçişin hızlanması, bunlar hep büyük dönüşümler.
Ve ardından modern zamanlar. Bu da bambaşka bir dönüşüm dalgası tabii. Sekülerleşme, yani dünyavileşme süreci.
Modernite, evet, o da bambaşka meydan okumalar getirmiş. Osmanlı'da işte Tanzimat reformları var, devleti, toplumu Batı tarzında modernize etme çabaları.
Laiklik tartışmaları, milliyetçilik akımları.
Aynen. Ziya Gökalp'in o meşhur Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak formülü mesela tam o dönemin ruhunu yansıtıyor.
Sovyetler Birliği'ndeki Türk halkları peki?
Onlar da e, Kırım Tatarlarının sürgünü gibi çok ağır bedeller ödemiş olsalar da Moskova'nın o ulus mühendisliği politikalarıyla bir modernleşme sürecine girdiler aslında.
Türkiye Cumhuriyeti'nin reformları da var tabii.
Elbette dil, alfabe, hukuk alanındaki köklü değişimler, sonra çok partili hayata geçiş, hepsi bu büyük dönüşümün parçası.
Peki, bunca değişim, dönüşüm yaşanırken hiç mi bir şeyler aynı kalmadı? Yani kilimin bazı iplikleri, desenleri devam etmedi mi?
Etti tabii ki, olmaz mı? Mesela devlet kurma geleneği. Şaşırtıcı bir süreklilik var orada. Ta Orta Asya'daki Siyongu, yani Asya Hunları diyebileceğimiz yapılardan Osmanlı'ya kadar.
Farklı formlarda da olsa sürüyor.
Aynen öyle. Bir de karizmatik yönetici soyuna bağlılık fikri var. İşte Göktürklerde Aşina soyu, sonra Cengiz Han soyu, Osmanlı Hanedanı ve tabii bunun getirdiği taht kavgaları yüzlerce yıl sürmüş.
Devletin kutsallığı fikri de ilginç.
Evet, o da İslamlaşma ve modernleşme süreçlerinden süzülerek bir şekilde günümüze kadar ulaşan bir fikir diyebiliriz.
Peki tüm bu çeşitliliği, dönüşümü ve sürekliliği dokuduğumuz o kilim metaforuna dönersek, desenler nasıl değişmiş zaman içinde?
Başlangıçta daha çok kabile kimliğini yansıtan desenler varken, İslamlaşmayla birlikte seccade yani namaz halısı formu çok yaygınlaşıyor.
Anladım.
Osmanlı saray sanatı desenlerini inanılmaz zenginleştiriyor. Hatta çok ilginç kültürel alışverişler de var. Mesela on altıncı yüzyıl Osmanlı saray halılarında bazı mimari motifler var, kökeni Endülüs Emevilerine dayanıyor.
Nasıl gelmiş peki?
Muhtemelen İspanya'dan göç eden Sefarad Yahudileri aracılığıyla taşınmış Osmanlı'ya. Yani o kilim hiç beklenmedik yerlerden gelen ipliklerle de zenginleşmiş sürekli.
Gerçekten çok katmanlı.
Bugün bile bu sanat küreselleşmenin etkisiyle hem geleneği yaşatıyor hem de modern yorumlarla kendini yeniliyor.
Özetle Fineland'in de bize gösterdiği gibi Türk halklarının tarihi öyle tek bir kalıba, tek bir anlatıya sığdırılamayacak kadar çeşitli, katmanlı ve dinamik.
Sürekli bir değişim, uyum sağlama ve farklı kültürlerle etkileşim durumu var.
Belki de e, bu uzun ve karmaşık tarih boyunca değişmeyen tek şey bu çeşitliliğin ve sürekli dönüşümün ta kendisi. Yani yekpare bir kimlikten çok sürekli yeniden dokunan, yeni renkler, yeni desenler kazanan bir kilim gibi düşünmek lazım.
Çok güzel bir benzetme oldu bu.
Bu zengin miras günümüz dünyasıyla etkileşime girerek yeni ve beklenmedik formlar yaratmaya da devam ediyor aslında.
Ve bu noktada e, dinleyicilerimiz için bir düşünce sorusuyla bitirelim isterseniz. Bu kadar farklı coğrafyaya yayılmış, bu kadar çok dönüşüm geçirmiş ve kendi içinde bu denli çeşitlilik barındıran halklar için sizce günümüzde Türk kimliği, ortak paydası ne ifade ediyor ve gelecekte nasıl şekillenebilir?